Tamam. Patlattık.
Şimdi değerli arkadaşlarım, Kuş Cenneti Milli Parkı Türkiye'nin uluslararası A sınıfı diplomasına sahip Türkiye'nin en önemli coğrafi miraslarından. Bakın şu güzelim kuşların, şeylerin yaşadığı, Türkiye'de yaklaşık 2000 hektarlık korumaya alınmış bu alanda biz burasını göz bebeğimiz gibi korumak durumundayız. Ancak ne yazık ki geçen 2 gün önce televizyon ekranlarına yansıyan ve Bandırma Kuş Cenneti Kuş Gölü'ne çevre derelerden zehir aktığını biz gördük. Bu görüntüler karşısında ben bu bölgenin bir milletvekili olarak çok şok olduğumu söyleyebilirim. Şimdi bunun üzerine Bandırma Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımızla birlikte Balıkesir milletvekili olarak Kuş Cennetimizi Milli Parkı'na gelerek yerinde inceleme yaparak kirliliğe yol açan faktörleri, etmenleri, dereleri, nerenin olduğunu bunları kesin olarak belirleyip gerekeni yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu olayı taşımak üzere buraya inceleme yapmaya geldik. Ben bir şekilde çalışmalarını ihmal ederek fabrikalarındaki arıtmaları çalıştırmayan buradan fabrika sahiplerini, işletme sahiplerini uyarmak istiyorum. Gelin cezai müeyyidelerin ötesinde vicdani bir sorumlulukla, insani bir sorumlulukla kuş cenneti doğal mirasını yarınlara temiz bir şekilde taşıyacak tedbirleri birlikte alalım. Yani coğrafyayı kirlettiğimizde, doğayı kirlettiğimizde geri dönüşü olmayan tahribatlar yaratabilir. Kuş Cenneti Milli Parkı geçmişte kirlilik sebebiyle elindeki A sınıfı diplomu dondurulmuştu. Bunu bütün Türkiye biliyor. Bunu almak için çok büyük çaba sarf ettik. Bandırma olarak sarf ettik, Türkiye olarak sarf ettik. Şimdi yeniden böyle bir tehlikeyi yaratırsak ve diplomamız elimizden alınırsa, yani A sınıfı uluslararası koruma diploması elimizden alındığında Türkiye olarak bunun bedelini hiç kimse ödeyemez. O nedenle buradan ben uyarıyorum. Biz bunu çok ciddiyetle takip edeceğiz ve buradan bakanlık yetkililerine, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkililerine de soruyorum. Sizin göreviniz ne, siz ne yapıyorsunuz? Yani Kuş Cenneti de, gölüne oluk oluk zehir akıyor, balıklar ölüyor. Şehircilik ve Çevre Bakanlığı yetkilileri acaba ne iş yapıyor? Neden bu denetleme yetkisini kullanmıyor? Ben bunu merak ediyorum. O nedenle biz değerli arkadaşlarım bugün burada gezdikten sonra o noktaları da gezeceğiz ve yetkililerin derhal Kuş Cenneti Milli Parkı'nı korumaya davet ediyorum.
Hangisini şimdi?
Üçte mesela 3.
Ne yapıyoruz onu? Şöyle gidiyor muyuz?
Sayın Başkanım, vekilimin yerine geçerseniz.
Ha, anladım.
Yuvarlak olarak çevirseniz ileri geri uzaklaşıyor.
Anladım. Şurada böyle çevreye bakıyoruz.
Evet.
Evet, buradan zoom da yapıyoruz. Buradan canlı olarak şeyi izliyoruz buradan, değil mi?
Evet.
Kameralarla. Şu anda mevcut bakın durumumuz bu. Bakın değerli arkadaşlar. Burada kuşlarımız canlı bir hayat içerisinde mükemmel bir yaşam sürüyor. Burada kameralarda da şu anda eski görüntüler değil, canlı görüntüler. Şimdi bu suyun içerisinde akıttığınız fabrikadaki zehirli su, asitli su. Tabii ki burada doğal olarak yaşayan kuşlarımızın yavrularını, şu anda bakın yavrular büyüyor. Değil mi? Kuşlarımızın yavruları şu anda büyümek üzere.
Evet. Çoğu uçurdu.
Burada çok önemli bir canlı bir flora var burada. Bunların şimdi burada vicdan sızlamıyor mu? Yani bunu denetlemenin ötesinde bu suyu akıtan fabrika sahiplerimize ben buradan seslenmek istiyorum. Yani burası bizim Bandırma'nın değil, Türkiye'nin en önemli merkezi. Yani insanda biraz vicdan olur, insanda biraz ahlak olur insanda. Her şey para değil. Yani bunu derhal bunu devlet yetkililerinin bir defa bu çığlığı duyması lazım. O nedenle biz Bandırma olarak, Balıkesir olarak bunun peşini bırakmayacağız. Sonuna kadar bu şeyin korunmasıyla ilgili her türlü girişimi sürdüreceğiz.